Herkese merhaba, Hodl Ustası kanalına hoş geldiniz. Bugün, kripto dünyasının en sıcak konularından biri olan X R P E T F onayı beklentisini konuşacağız. X'te bu konu trend ve yatırımcılar arasında büyük heyecan yaratıyor. Hadi, üç dakikada detaylara bakalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Öncelikle, X R P E T F onayı neden önemli? Eğer S E C, X R P için spot E T F'yi onaylarsa, kurumsal yatırımcılar X R P'ye daha kolay erişebilecek. Bu, fiyatlarda ciddi bir yükseliş potansiyeli demek. Şu an X R P, iki nokta on beş dolar civarında işlem görüyor ve analistler, onay durumunda fiyatın üç dolara kadar çıkabileceğini söylüyor. Peki, bu onay ne kadar olası? iki bin yirmi beş, X R P E T F'ler için kritik bir yıl. Grayscale Bitwise, Franklin Templeton, yirmi bir Shares gibi büyük firmalar S E C'e başvuruda bulundu. Karar tarihleri ise Mayıs iki bin yirmi beşten Ekim iki bin yirmi beşe kadar uzanıyor. Özellikle Grayscale'in başvurusu için yirmi iki Mayıs ve Ekim iki bin yirmi beş tarihleri öne çıkıyor. S E C, daha önce Bitcoin ve Ethereum E T F'leri onayladı. Bu yüzden X R P için de umut yüksek. Analistler ne diyor? Bloomberg, onay ihtimalini yüzde altmış beş olarak görürken, Polymarket yüzde seksen altıya kadar çıkıyor. Finansal analist Armando Pantoja ise yüzde seksen bir diyor. Yani, ihtimal yüksek ama garanti değil. Peki, süreci neler etkiliyor? İlk olarak, Ripple sec davası. Mart iki bin yirmi beşte S E C, Ripple'a karşı temyiz başvurusunu geri çekti. Bu, X R P'nin düzenleyici statüsünü netleştirdi ve E T F onayı için olumlu bir adım. iki bin yirmi üçte bir yargıç, X R P'nin ikincil piyasalarda menkul kıymet olmadığını söylemişti. Ama kurumsal satışlarda sorun bulunmuştu. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, on altı Nisan iki bin yirmi beşe kadar S E C ile bir çözüm bekliyor. Bir diğer önemli faktör, yeni S E C Başkanı Paul Atkins. Kripto dostu bir isim olarak biliniyor ve bu, onay sürecini hızlandırabilir. Ama tabii, düzenleyici belirsizlikler hala bir risk. Piyasaya etkisi ne olur? Onay gelirse, hedge fonları, emeklilik fonları gibi büyük oyuncular X R P'ye akın edebilir. Bu, hem likiditeyi artırır, hem de fiyatları yukarı taşır. Ama unutmayın, bu sadece bir beklenti. Reddedilirse, kısa vadeli düşüşler görebiliriz. X'te bu konu çok konuşuluyor. Topluluk, E T F onayının X R P'yi uçurabileceğini düşünüyor. Ama temkinli olanlar da var. Siz ne düşünüyorsunuz? Onay gelir mi? Fiyat nereye gider? Yorumlara yazın. Konuşalım. Hodl Ustası'ndan bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hodl etmeye devam.